Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda yirmi Mayıs iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik ilk yardım bilgisi çalışma sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Bacakta turnike uygulama bölgesi neresidir? A. Diz ile kalça arası. B. Diz ile ayak arası. C. Diz kapağının olduğu bölge. D. Ayak bileği alt kısmı. Doğru cevap A şıkkı diz ile kalça arası. iki. Solunumu duran bir insanda aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? A. Kanın kalbe gelme hızının artması. B. Vücut sıcaklığının yükselmesi. C. Kalbin kanı pompalama gücünün artması. D. Kandaki oksijen oranının düşmesi. Doğru cevap D şıkkı kandaki oksijen oranının düşmesi. üç. İnsan vücudunda bulunan damarlarla ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır. B. Atar damarlar kanı kalpten dokulara taşır. C. Atar damarlardaki kan basıncı toplar damarlardakinden fazladır. D. Kılcal damarlardaki kan basıncı diğer damarlardakinden fazladır. Doğru cevap A şıkkı toplar damarlar kanı kalpten vücuda taşır yanlıştır. dört. İşitme cihazı kullanması zorunlu sürücü adayları hangi sınıf sürücü belgesiyle araç kullanabilir? Doğru cevap D şıkkı B sınıfı özel araç ve F sınıfı. beş. Aşağıdakilerden hangisi organ değildir? A. Karın. B. Akciğer. C. Mide. D. İnce bağırsak. Doğru cevap A şıkkı karın. altı. Kaburga kemiği kırıklarında kazazede hangi pozisyonda hastaneye sevk edilir? A. Yan yatış. B. Yüzüstü yatış. C. Oturuş veya yarı oturuş. D. Sırt üstü yatış. Doğru cevap C şıkkı oturuş veya yarı oturuş. yedi. Aşağıdakilerden hangisi açık yaralarda yapılabilecek genel uygulamalardandır? A. Soğuk su içirmek. B. Kanama varsa şoka karşı önlem almak. C. Yaraya merhem sürmek. D. Yaralı bölge altta kalacak şekilde yatırmak. Doğru cevap B şıkkı kanama varsa şoka karşı önlem almak.
sekiz. Güneş çarpması sonucu görülen ateş yükselmesinden ilk önce hangi organımız etkilenir? A. Akciğer, B. Beyin, C. Böbrek, D. Kalp. Doğru cevap B şıkkı beyin etkilenir. dokuz. Yeni meydana gelen büyük bir dış kanamada kırık yoksa kanayan yere ilk önce yapılacak işlem aşağıdakilerden hangisidir? A. Kalpten aşağı seviyede tutmak. B. Bası uygulamak. C. Yara bandı yapıştırmak. D. Soğuk su ile yıkamak. Doğru cevap B şıkkı bası uygulamak. on. Güneş çarpmasında hastada aşağıdaki durumlardan hangisi görülür? A. Aşırı hareketlilik. B. Vücut sıcaklığında düşüş. C. Deride gerginlik ve kuruluk. D. Nabız sayısında azalma. Doğru cevap C şıkkı deride gerginlik ve kuruluk görülür. on bir. Aşağıdakilerden hangisi turnike uygulama malzemesi olarak tercih edilmelidir? A. elli altı santimetre eninde elastik bandaj. B. elli santimetre uzunluğunda ince kablo. C. elli santimetre uzunluğunda ince iplik. D. elli altı santimetre genişliğinde metal malzeme. Doğru cevap A şıkkı elli altı santimetre eninde elastik bandaj. on iki. Ani olarak hastalanan veya kazaya uğrayan kimseye tıbbi tedavisi yapılıncaya kadar anında ve olay yerinde çevre imkanlarından yararlanılarak yapılan geçici müdahaleye ne denir? A. Rehabilitasyon. B. Fizik tedavi. C. Muayene. D. İlk yardım. Doğru cevap D şıkkı ilk yardım denir. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.